Bekle kanka.
Bekle yanına geleyim.
Kanka. Ha, hepinize merhaba.
Arıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery'nin 3. bölümüyle karşınızdayım. Tamam. Intromuzu da yaptık. Yanımda Kerem var. Hoş geldin Kerem. Ve hayranlarım.
Kaç?
Kanka. Gel.
Evet.
Oğlum sanki ben de Roblox orada. Adem'in Ahmet Selim diye biri. Yani bizim Ahmet değil de 50 Robux atmıyor. Yanında bir de Emir var. Emir hoş geldin. Tamam, sesini duyurmak istemiyormuş. Ama selamı var. Like atın diyor. Ana. Apşu. <laughs> Apşu.
Kanka.
Şaka katil. Kanka katil yeşil pıçıklı. Anana. Geliyor.
Of. Ben para cennetine düştüm burada ya. Vallahi diyorum. Ne para var bana buralarda. Hiç kimse gelmiyor buraya.
Anana. Oğlum ne biçim bir şey ananı. Run abi run. Erkekliğin %90 kaçmak oldu ananı.
Ben burada saklanıyorum.
Katil de benden.
Katil sen misin?
Aa.
Sen nesin?
Yes. Abi efsaneyim ben. Yes. Easy peasy abi. Anlıyor musun? Easy. Tam bir hero'yum.
Oo.
Yemin ediyorum daha sen hero'yum anasını satayım. Like atın lan, like.
Kanka hala
Abi arkadaşlar 31 abone olduk. Yaşasın. 31. Dur. Yanlış anlamayın yani. Az dur abi. Bak. Yok. Bu arada arkadaşlar bu da benim karakterim. Robux'um yok diyorum. Ama şu an 8 Robux'um var. Yani ama biriktiriyorum abi. Ama da
Robux nereden aldın Ahmet? Robux'u.
beleş. Abi kart almak istiyorum.
Ha.
Beşik çarşıya gidemiyorum. Ben videoları köyde çekiyorum abi. Köyde çektiğim için video çekemiyorum. Çok nadir çekiyorum. Çünkü bizim kuzenler çağırıyor. Mesela örnek yanımdaki kankim. Yani Emir.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone
Kanka katil kim biliyor musun?
Ne?
Katil kim? Bakayım. Katil kim?
Kazandım kazandım.
Hayır. Zaten kutu açtım. Emir aç dedim.
Ben açamadım.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı Kerem Boşluk J.
Arkadaşlar kanalı yok. Boş yapıyor. Boş verin. Heh, evet. Devam edelim videomuza. Reklamcı primci.
Kanka beni duyuyorlar değil mi?
Prim yapma lan. Türkleri
Beni duyuyorlar da.
seni duyuyorlar. Ama nasıl duyuyorlar bilmiyorum. Ben seni duyuyorum. Şimdi üçüncü mü? Kaçıncı? Ha 3. Kanka şerifim. Dur. A, M, Ş, yok.
Kanka Ahmet Selim 91 hepinizi öldüreceğim demiş. Ay,
Ne demiş?
öldüreceğim demiş Ahmet Selim 91.
Tamam.
Hepinizi kaçın lan.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Öldüreyim onu.
Niye sen nesin? Şerif mi?
Şerif.
Tam sendeki şans benden sonra sana mı geldi?
Niye daha demin sen miydin şerif?
Evet az önce hep ben şeriftim.
Aa bak bak bak. Gel lan. <gasps> Sen benim en iyi kankimi vurdun ha.
Aa,
Vurdum. Adam ol oğlum. Easy abi. Easy. Bir personel Messi'nin hayatını kurtardım kanka.
aynen.
Vallahi Messi'yi öldürüyordu.
Hayır ben öldüm ki zaten. Ben öldüm sen onu vurdun.
Oğlum Kadir var ya, bu Barcelonalı Kadir. Onu öldürüyordu.
He.
Onun hayatını kurtardım. Kılıç at. Evet. A, K, K, S, I, T, O, T, I.
Kolam bitti.
Şimdi bak nasıl tiret atacaklar bak. Tiret atın ha.
Kanka ay, kolam.
Ananı. İno kanka.
Sen de
İno. Innocent. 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 Kanka bu katil.
kim?
Arkamdaki katil galiba beni takip edip duruyor.
Vallahi mı?
Ha bilmiyorum yani galiba. Aa ejder katil.
Ha.
Yo ejder de katil değil.
Hayır, burada beni Barcelona Kadir takip ediyor.
Vay canına. Oğlum şu an takipten çıktı seni. Oğlum o saklanıyor şu an.
Sen neredesin? Ben de yanına geleyim.
Ortada.
Nerede yani? Tam olarak nerede lan?
Şerif burada.
Hani?
Oğlum daha demin olduğun yerde.
Ha, beni gördüm.
Abi lag dedi. Dur lag var anasını. Dur. Oğlum para var lan. Umurumda bile değil. O dedi de lag olduğu için paraları biraz.
Sağdan mı geldin? Ha, sağdan geldin.
Arkadaşlar Lifting Simulator'ın devamı gelsin mi istiyorsanız yorumlara yazın. Bildiğiniz üzere artık böyle kart falan koyamıyoruz. Hangi video gelsin diye i butonuna kart koyamıyoruz. Ama böyle kanal falan video koyabiliyoruz.
Kanka beni takip et. Saklanma yeri buldum. Gel.
Oğlum ben biliyorum lan. Yani levelime bak.
Gel.
Bir çizgim var artı 76 levelim. O yüzden uzun zamandır oynamıyorum he.
Bana ne? Ha.
Valla. Super Power Train Simulator update gelmeyecekmiş arkadaşlar.
Ama ya. Kanka öyle bir şey var.
Gruplarına yazmışlar. Super Power Train Simulator'ın ikisi çıkacakmış. Onun üzerinde çalışıyorlarmış.
Kanka.
Abi dur. Bağırdığım için özür dilerim. Sonra Lifting Simulator'ı yapanlar da olmuş. Lifting Simulator update getiriyorlar. Onu update getirmiyorlar çünkü şeyi yapıyorlarmış. Onun ismi Super Power Train Simulator 2'nin üzerinde çalışıyorlarmış. Emir de bana bir şeyler diyor da anlamadım. Oğlum onu öl kanka. Aga be.
Her zaman öldüm ya.
Aga öldürdü seni.
Ya abi ya. Ben böyle şey. Öldüm.
Biliyorum, gördüm, anladım. Üzüldü adam, ağladı. Ağla. Ne? Ne diyeceğim ben? Su içmek istiyorum ama suyum yok. Bir litrelik su var şu an yanımda ama şişe su. Ben şişe var. Alo.
Sen Ben sıkıldım bu oyundan.
İnne. Kanka arkadaşlar bu son elimiz olsun. Bundan sonra part 2 geliyor. Yani başka bir oyun geliyor bundan sonra. Anana dur. Kanka ejder katil olmuş. Bizim bunu var ya noob. Ananı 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 satayım.
Ben kızlar tuvaletine girdim kanka.
Cıbıldak var mı cıbıldak?
Aa, burada gizli geçit var.
Kanka geldim geldim.
Geldin mi?
Kızlar tuvaleti.
Kanka geldin mi?
Bak kızlar tuvaleti tertemiz. Erkekler tuvaletine bakalım.
Harbi. Kızlar tuvaleti.
Bu ne lan?
Neredesin sen? Erkekler tuvaleti.
Ana, erkekler tuvaletini patlatmışlar.
Bakayım.
Pokuyla.
He valla.
Dur dur. Bak bak.
Gel. He, değil kanka.
<clears throat>
Bir gelsene benden.
Pizzamızı da yiyelim. Saçarken. Mutlaka duymadınız. <laughs>
Kanka çarpılacaksın he. Gel benimle bir gel.
Abi dur be. Sen gel asıl. Seni burada döveceğim.
Kanka telefonu açayım mı şarkı olan?
<laughs> Çocuğu yüzüne kapat. Çocuk değil ki figürleşim şekilde. Ma. Telif yiyeceğim sonra görecek. Telif, telif, telif yiyeceğim. Şu an beni arıyordur. Dur. Heh, aradı. Anana dur. Şarkı. Alo. Feyzullah açayım mı diyorsun ya? Oğlum telif yiyeceğim, telif.
Kanka bir şey oldu buna.
Aa kazandım. Şimdi arkadaşlar bu oyundan çıkıyoruz. Başka bir oyuna geçiyoruz. Dur. Haber de vereyim.
Hangi oyuna gireceğim? Ben çıktım.
Yani 4 2. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Part 2 videosunda görüşmek üzere. Boom.
Kanka.